Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncuların özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, karelerden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.